Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün çok yani korku oyunu oynayacağız. Ama bak Allah şükür bir korku oyunu buldum. Aslında bulmadım. Bir arkadaşımız önerdi. Ona buradan sesleniyorum. Sana teşekkür ederim. İyi ki bak diyorum hep korku oyunu söyleyin. Biri söyledi. Arkadaşımız önerdi bu oyunu. İsmi korku oyunu, ismi Jeff the Killer. O oyunun ismi Jeff the Killer. Hatta şöyle size göstereyim. Bak. Oyunun bak. Şuraya arkadaşlar Jeff the Killer. Buraya Jeff the Killer yazın, tamam mı? Jeff the Killer yazın ve bak. Şurada Jeff the Killer yazıyor. Buna tıklamayın. Şurada Rus bir şey yazıyor bak. Şu. Şuna tıklayın. Bu. Görüntüsü de böyle. Bu işte. Şimdi oynayalım. Start the game. Burada standart mı? Bak. Easy yapalım. Oyna. Ve burada böyle bir animasyon var. Neyse geç animasyonu ya. Evet şimdi başladık. Oyun biraz bana Granny'yi andırıyor. Çünkü dolaplar var. Yani oyun bana Ya niye bu kadar hızlı dönüyor ya? Çok hızlı dönüyor ya. Bak. Oynamıyorum o yüzden. Bir şey yok. Ne? Anahtar istiyor büyük ihtimalle. Ben ne diyorum ananı? Ya abi dur. Buraya açtık. Bir şey yok. Bununla mı açacağız diyeceğim de bununla nasıl açacak? Ki Doors is locked diyor. Locked ne? Aa, burada bir şey var. Acaba bununla mı bir şey var? Aa, kutuyu çektik. Bununla mı kıracağız? Kırabiliyoruz mu ki? Burayı bir şeyle kıracağız herhalde. Çünkü yani başka neyle? Ya ben anladım ya, anladım ya. Öldür ya. Bak. Biz ses yapacağız, gelecek. Tamam öyle. Ondan sonra da kapı açılacak. Evet ses yapak. Ya hadi ya. Ses yaptık. Dolaba saklan. Tamam. Oyun yani biraz Granny andırıyor. Eğilme var.
Evet arkadaşlar, geldi. Kapıyı açmış olması lazım. Açtı mı acaba? Aa, evet. Lan. Abi daha ne ya? Aç. Ses yaptım. Yoksa gelecek mi diyeceğim de. Ya arkadaşlar bakın. Ses yapıyorum gelmiyor. Niye ya? Bak. Al. Ses yaptım, şu an gelmesi lazım. Gelmesi artık. Ya. Abi gel artık. Gel gel. Ses yapıyoruz ya. Lan gelsene. Al. Lan. Ayak sesi mi geldi lan? Burayı da kıramıyoruz. Abi ya. Ses yapıyoruz ama. Daha ne yapacağız ki? Ses yapıyoruz. Ses ses. Ses ses ses. Bak ses yapıyorum. Hatta kutuları da devireyim al. Abi ses yapıyorum lan, gelsene. Gelmiyor. Lan gelsene ya. Oy. İşte ben şöyle oyunlara gıcık oluyorum. Gelmiyor. Alacağım. Alacağım. Lan gelsene. <laughs> Gelmiyor. Bu oyunun yapımcısı var ya. Geçtin lan. Aç lan şu kapıyı. Abi gelmiyor, gelmiyor. Ses yaptım hayvan gibi ya. Ah. Bir şey var sandım ya. Hayvan gibi ses yapıyorum, gelmiyor. Delireceğim ya, delireceğim ya. Ses yapıyoruz, al ses. Oyun mu bug'a girdi? Menüye dön bir. Oyun mu bug'a girdi? Ghost'ta zaten standart. Hadi. Gelmiyor abi ya. Ses yapıyoruz bak, ses yapmadık. Ses yapmadık mı abi? Burayı da bazen açak. Ya konuşup durma sen de ya. Bak ses yapayım. Al yaptım, al al. Şunu da al hatta. Bak. Niye alamıyorum? Neyse. Ses yaptık bak. Buna da gelmez artık. Yani bu oyun önerenin. Abi gelmiyor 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 ya. Gelmiyor. Hani nerede?
Lan gel gel gel, ses yapıyoruz. Ses yapıyoruz. Lan. Ya gelsene lan, gel gel. Senin canavar diye. Alex Lake. Bunun da ne anlattığı belli değil. Kutu deviriyorum bak. Kutu deviriyorum. Daha ne yapayım? Bir yandan da gelecek diye korkuyorum. Buraya girip duruyorum. Bak kutuyu devirdim. Hala gelmiyor. Videoda bir bok yapmadık, 7 dakika oldu. Hangi videos? Videonun anasını var ya. Lan video. Video. Ya gelsene gel artık. Oyunu öneren senin ağzını sıçayım buradan. Ne gelir? Bak bak size Allah, bak Allah'ınızı seviyorsan bir Allah'ınızı seviyorsanız şu yazıyı bana çevirin. Ne diyor burada? T door is locked. Door ne demek biliyorum, kapı. T ne demek? Bekleyin, şunu çevirip geliyorum ya. Bekleyin. Yazıyı çevirdim, ne diyor biliyor musunuz? Kapı kilitli lan, kilitli de al. Bak ses yapıyor, ses ses. Bu oyunu ben... Aa, dur. Lambaya da ellenmiyor abi. Şunu al. Bak ses yapıyorum. Yaptım. Bak ses yaptım, al. Bak. Şimdi gelsin bak. Video pek sarmadı çünkü ya. Gel artık, gel gel, sarmıyor video. Aa geldi geldi geldi. Vallahi geldi. Arkadaşlar geldi. Gördünüz mü, ses geldi, tamam. Sonunda ya. Bu arada herkese bu videoya like atmayı unutmayın. Çünkü 7 dakika bir bok yapmadık. Gitti herhalde. Aa bak kapıyı açmış. Çünkü gördüm. Ama nerede şu an bu? Buraya gidelim abi. Burada değilsin değil mi? Lavabo. Burada saklanma yeri var. <gasps> Ya hemen öldük ya. Ya hemen ölünmez ki. Hemen öldük ya. Abi oyun sarmıyor. Yine ses yapak.
Gelsin yine bu. Bu da gelmiyor nedense. 9 saat sonra anca geliyor. Gel. Gel artık ama. Gel artık ama. Şu sesi hiç mi biri duymaz da? Lan gel gel, ses yapıyorum, ses yapıyorum. Dediği şeye bak. Dediği şeye bak. Sabahtan beri. Sabahtan beri bak. Sabahtan beri ses yapıyorum. Ne geliyor, ne biri geliyor. Gelen giden yok. Gelen giden yok. Gelen giden yok. Oyunu öneren. Abi ne yapacağım? Ne? Ah, şeyi çektik. Ah. Anahtar. Ah, açtık. Yes. Anahtarla bir kapıyı açtık abi. Demek ki farklıymış. <gasps> Orada gördüm, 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 gördüm. Hayır. Nana yedik ki. Gördüm, oradaydı. Siz gördünüz mü? İnşallah nana yememişizdir. Oradaydı az önce. Bu arada şunu o sandım, yemin ederim korktum. Orada gelmedi. Tamam, yok buralarda. Abi çekmeceler niye açık? Ah! Ananı satayım. Bacaklarım sıkıştı. Korkudan dilim damağım birbirine yapıştı. Dilim damağım ne lan? Ses yapıyorum. Bu sefer o anahtar çıkmadı. Demek ki ses yapmamız lazım. Abi ya 7 dakika bir şey yapmadık. Bak bu videoyu like atın, ananıza sövmeyeyim. Çünkü niye? 7 dakika boş geçti. Tabii bu oyun önerinin de anasına sövmek lazım. Ya gel artık. Gelmiyor. Geldi. <sighs> Şaka gibi. Şaka gibi ağlayacağım şurada. Ağlayacağım şurada. 9 saat sonra geliyor. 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 Video 12 dakika oldu. Bir bok yapmadık. Video 12 dakika oldu. Bir bok yaptıysak. Bir bok yapmadık. Video 12 dakika oldu. Bir bok yapmadık.
Bu da gelmiyor zaten. Lan gel artık. Yine açacağım. He geldi geldi. Tipe baksana lan şunun. Git lan. Ne gidiyor? Buraya niye bakıyor bu? Bizim olduğumuzu biliyor herhalde, dolapları açamıyor. Kıskanıyor ondan sonra bizi. Gitmiş olmalı. Bizi duyarlı falan. Ah, burada kırmızı anahtar var. Oğlum kırmızı anahtarla kaçılıyor. Granny'de. Burada da kırmızı anahtar oğlum. Oyun Granny'yi andırıyor. Geliyor geliyor geliyor. Nereden geliyor? Nereden? Geldi geldi geldi. Anam babam. Üst kata çık. Üst katta bir şeyler olur. Hayır. Ayvayı yemedik mi şimdi? Gir odaya. Odaya gir. Odaya gir. Geldi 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 geldi. Ah, merdivenden çıktık abisi. Bura nere lan? Aa, bir şeyler falan filan. Az önce el işareti çıktı. Bu arada ben şunu biliyorum, merdivenlere gelemiyor bu. Yani merdiven güvenli. Merdivene gelemiyor bu. Ha. Yine kilitli diyor. Ha, saklama yeri var tamam. Ama gelme. Bak resimler falan. Ah bu ne? Şey. Bu bir işe yaramaz. Şu an önüme çıkacak diye korkuyorum. Abi çekmeceler niye açılmıyor ya? Onun pek kaliteli değil çünkü. Ah! Lan nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor? Nereden çıkıyor? Nereden çıktığı belli olmaz. Nereden çıktığı belli olmaz. Önde bir bok yapmadık. <gasps> 14 dakika oldu. Bir bok yapmadık. Video 15 dakika oldu. Bir bok yaptıysak şerefsizim. 7 dakika zaten orada şey yaptık. Daha o geldi yine. Bu niye bize bakıp bakıp duruyor? Gitti o. Tipe bak şunun. Tam bir kaygana. Kaygana ne lan? Ne alaka? Hadi git. Tamam gitti. Acaba şimdi nereye gitti? Buralara gitti kesin. Geldi ya. Ya. <laughs> Son gün ayvayı yedik. Ya çık çık. Ay ben şeyi denemek istiyorum, dur. Çıksana bir. Menü. Bak. Şey yapak. He bak. Ghost yapak Ghost'ta. Ghost çok kolay. Ghost'ta yok o zaman. Çünkü en kolayı Ghost. Ghost işte. Ghost'ta yok mu? Ne olur yok olsun. Amin. Hadi Ghost'ta olmaması lazım çünkü Ghost en kolayı. What is the remaining? Bu nerede mi falan filan mı diyor. Şu an olmaması lazım çünkü yani. E abisi. Burada da bir şey çıkmadı. Bu da açılmıyor. Bunu da alamıyoruz. Lan Ghost yapınca gelir mi diyor. Gelir mi diyeceğim. Gelemez çünkü Ghost'ta yok. Nasıl çıkacağız? Buradan da gidiş yok. Abi Gelemez de şu an. Lan bunu aldık da yok ki Ghost'ta. Girek de ne olur ne olmaz. Abi Ghost'ta yok ki. Ne yapacağız? Abi çok saçma değil mi? Ghost'ta karakter yok yani, yaratık yok. Ya abi sarmıyor ya. Lan Ghost'ta olmaması lazımdı. Ya çık ya çık. Hiç sarmadı oyun. Şu an hiç de moralim yok. Oyunu öneren senin ben buradan ağzına tüküreyim. O kıymetli yemek yiyen ağzın. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.